Kırım Kongo Kanamalı Ateşi nedir? Kırım Kongo Kanamalı Ateşi, Bunyaviridae ailesinden Nairovirüs grubundan bir virüsle oluşan ve yüksek ateş, yaygın kas ağrıları ve kanamalarla seyreden, ölümcül olabilen bir zoonotik, yani hayvanlardan geçen bir enfeksiyon hastalığıdır. Dünyada Afrika, Balkanlar, Orta Doğu ve Asya'da ellinci kuzey paralelinin altındaki ülkelerde görülür. Yaklaşık üç milyar kişi bu hastalık riskiyle karşı karşıyadır. Dünya Sağlık Örgütü'ne yılda on beş yirmi bin yeni vaka ve beş yüzden fazla ölüm rapor edilmektedir. Ülkemizde Kırım Kongo kanamalı ateşi en çok Kuzeydoğu Anadolu'da ve Batı Karadeniz'deki illerimizde rapor edilmiştir. İlk kez iki bin iki yılında tanımlanan ve ilk görüldüğü il olan Tokat'ta Tokat hastalığı olarak bilinen bu hastalık daha sonra adı konmuş ve etken izole edildikten sonra da diğer vakaların tanımlanması başlanmıştır. En çok Tokat, Çankırı, Çorum, Bayburt, Erzurum, Gümüşhane gibi Kelkit Vadisi'nde bulunan illerimizde görülmektedir. Bu hastalığın etkeni bir kenedir. Ama her kene Kırım Kongo kanamalı ateşini bulaştırmaz. Buna neden olan etken olan bu virüsü taşıyabilen keneler Hyalomma dediğimiz bir cinsten bir kenedir ve bu kene vücuda tutunduktan sonra yaklaşık üç ila beş saat içerisinde kendi üzerindeki virüsü bulaştırmaya başlayacaktır. Kene ile bulaşan hastalıklar ve Kırım Kongo kanamalı ateşi ile ilgili merak ettiklerinizi yorumlara bırakabilirseniz yanıtlamaktan büyük memnuniyet duyacağız. Sağlıklı günler dilerim.